Arkadaşlar sandı, sandıysam hemen başka arkadaşını yok sanırsam gitti. Hayır mahvoldu hemen. Şimdi arkadaşlar san Kodman arkadaşını bırakmazsam çok daha iyi. Lexo gibi. San, sanırım arkadaş sanırım hala hayatta. Umarım lan, lanet bulaşmamıştır. Sandıysam e, sanırım lanet bulaştı. Ama o lanet bulaştırmış geçmiş. Peki. Peki canım. Ancak bir kod kod şeyine bakayım. Heh, yeni efsaneler gelmiş zaten. Ben ben koy ben koymuyorum, biri koymuş. F bekle. F K K F. Arkadaşlar Arkadaşlar biraz sanırsam şurada. Ancak peki ya ya yani yani burası bizim başladığımız yer. Yani yani burası demek oluyor ki yani burada bir şifre var, sonra bulmaca var. Yani efsane, yani efsane yakalıyoruz yani. Neredeyse efsaneleri aldırmaya izin vermeyeceğim. Yani yani efsane yani efsane aldırmaya bayıltıyorum yani. Yani efsaneye bir efsaneyi bayıltıyorum yani. Yani işte sütunlarıyla başlıyorum bak. Şöyle sütunlarla. Yani sütunlarla yapıyorum bunu. Arkadaşımız tabii ki. Ya bir sütun bir efsane daha bulmamız gerekiyor. Abi ancak adam adam asker abi. Asker, asker Code-Man asker. Asker Code-Man asker. <laughs> Gelme abi. Allah rızası. Abi Allah rızası için gelme. Abi geldi. Şimdi bayıltacağım. Ha! İşim bitti. Ne oldu? Ne oldu? Adamca adamcağızı bayıldı. Adamcağızı bayıldı. Ha! Şimdi işim bitti. Ha! Ha bu ve bir ve bir arkadaşım öldü. İnşallah bu Code-Man askeri değil. Az yaşasın askeri değil. Gelecek, gelecek, gelecek değil, gelecek değil, gelecek. Kaçma. Gelecek. Aa geldi, gelecek, geldi. Gel böyle kaç sen. Kaçtım abi. Arkadaş kaçtım. Sen, sen kaçtım abi. Kaçtım abi. Kaçtım abi.
Şimdi şimdi çok fena öldürüyorum. Yani yani adam ya yani adamı öldüm. Yok geldi. Yani yok artık, yani yani yıldırım yıldırım çarpacağım yani.
Gel buraya gel. Şimdi işim bitti. Buraya gel. İki mermi bayılacağım. Gel buraya. Adamcağız bize çocuk nerede? Nerede? Nerede?
Şimdi işini bitireceğim.
Ya, ya şimdi kreatif moda geçip bakalım. Bakalım bak nasıl kararlı. Ya,
Yani yani, yani şimdi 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 senin işin bitti. Yani
Buraya gel.
tutun yanına işte bu. Şimdi işim bitti. Ha. Şimdi iş bit işim bitti. Of, uçma özelliğim bitiyor. İşim işim bitti. Evet, işim bitti. Arkadaşları kurtarmam lazım. Hani peki ya hep Code-Man efsaneyi ben ben bulacağım. Ben ben bulacağım efsaneyi. Ben bulacağım artık efsaneyi. Artık pes etmek yok arkadaşlarım. Artık düşmanlar. Son. Abicim. Abi. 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 Efsane lazım. Efsaneleri bulmam lazım. Bir macera, yeni macera başlıyor.